Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Tabii ki de Minecraft'ta sizinle beraber lüks evler yapmayı öğreteceğim size. Çok lüks evler yapacağız, çok büyük evler yapacağız. Ama yalnız şu anlık bu bölümde iki ev yapacağız. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı sakınlıkla unutmayın yani. Onu söyleyeyim ben. Arkadaşlar neden videoyu kestin diye sorarsanız kardeşlerim bu odaya geliyordu da bir de dışarıdan araba sesleri de gelebilir, bazı şeyler de gelebilir. Siz ona bakmayın yani, tekrardan söylüyorum ya. Yani şu an gerekli malzemeleri şuraya tuğla bölümüne. Arkadaşlar istediğiniz yünü seçebilirsiniz. Ben yani ister yünlü yapın evinizin altına, ister yapmayın. Ben öyle yapacağım. Şuradan bir tane pürüzsüz kuars merdiven alacaksınız. Kuars bloğunu alacaksınız ama pürüzsüz. Bir tane ben normal camdan alacaksınız. Bir tane de yarım camdan ama beyazından, boyalı camdan alacaksınız. Demir kapı bir tane. Bir tane şuraya merdiven. O boşluğa da buton alacaksınız arkadaşlar. Buton neredeydi? Bir saniye. Tamam. Son bir malzeme kaldı. Malzemeyi de bulmaya çalışalım bir. Meşe çiti olması lazım herhalde. Bir saniye. Tamam arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. Yani balkon yapmak isterseniz çiti alabilirsiniz. Ben öylesine düşünmüşüm. Her şeyi alacaktık. Bir tane de sütün kuars bloğunu alacaksınız arkadaşlar. Bu arada akşam olmuş. Ben bir yatayım. Arkadaşlar ben soruyorum ama şey böyle set time falan çekmeyi bileniniz var mı? Yani böyle sohbeti aç şeyine basıyorsunuz da böyle hemen gece gündüz yapıyorsunuz ya. Yani onu bilen varsa bana söyleyebilir mi arkadaşlar? Ben daha yapmak istiyorum da yani, ya da blok kopyalamayı da öğretir misiniz? Yorumlara yazın yani nasıl yapılacağını. Ya da video falan da atabilirsiniz. Önce ben gri yün seçmiştim. Açık gri yün. Buraya yünlerimizi diziyoruz. Önce yünler. Arkadaşlar ben bu arada yüksekte yapıyorum. Çünkü yeri kazıp da öyle yünün koymasını ben sevmiyorum. Siz nasıl yapmak isterseniz sizin tarzınıza göre. Ben böyle yapacağım. Genelde büyük evler yapardım da şu an bir villa yapacağız.
Arkadaşlar ben yine videoyu keseceğim çünkü şu arada doldurayım ben hemen. Video fazla da uzun olmasın yani. Evet arkadaşlar, bu arayı ben doldurdum. Yani videoyu kesip şuradan bir merdiven alalım. Şuraya dizeceksiniz arkadaşlar. iki üç tane buraya koyun. Ardından nasıl yapacağız? Şöyle. Tam şuraya bir tane demir kapı koyuyorsunuz. Aa, ben öbür malzemeyi unuttum. Bir saniye, hazır yünleri döşemişken huş ağacı alacaksınız bir tane de. Huş ağacını şöyle dizeceksiniz yani. Buraya gelince arkadaşlar burayı camı elinize alacaksınız yani cam bloğunu. Şöyle bir blok yamuk şek-, yamuk şekilde koyacaksınız. Şuraları da koyalım. Oldu mu? Aynen oldu. Ama tekrar yamuk bir biçimde şurayı kapatacaksınız. Şuraları da kapatalım aynı şekilde. Şunu da kapatalım. Tamam, şunu da kapatalım. Devam, devam ediyoruz yani arkadaşlar. Sütün kuvarsı da kullanacaktım da aynen kullanayım hatta. Arkadaşlar siz isterseniz koymayın. Ben süt olsun diye öylesine koymak istiyorum. Şöyle alalım. Aa, bu arada aynen biraz daha geniş yapmam lazım. Hatta bunları koymayalım arkadaşlar. Böyle olmuyor yani. Meşe butonunu nereye koyacağız? Butonu koymaya yer kalmıyor. Bir tane buraya koyacağız. Pardon, şunu şuraya koyalım. Tamam arkadaşlar. Şuraları dolduracaksınız. Yine aynen şu blokları dolduracaksınız tabi. Önce alt katı bir tamamlayalım. En zevklisi üst kat. Üst kat biraz daha güzel olacak yani. Evet, şuradan gelip bakınca muhteşem olmuş diyeceksiniz yani o derece. Şuraları kapatalım. Bir saniye yanlış koydum. Yani birinci villamız böyle olacak. İkincisi içinde malzemeleri hazırladım. Hazırladım yani.
Şuraları da doldurduktan sonra hadi acele et. Tamam arkadaşlar, bir de şurayı dolduralım. Burayı da doldurduktan sonra üst kata geçeceğiz. Üst kat biraz daha kolay olacak. Yani. Buraları da doldurduk mu? Hadi doldur. Arkadaşlar siz isterseniz evi büyütün ama ben bu videoda küçük yaptım. Biraz yani. Ama yine de olsun. Güzel oldu ev. Üstünü de kapatalım. Dört dörtlük bir ev oldu. Neden dondu? Şuralarda doldurduk mu? Arkadaşlar nedense oyun kasıyor. Ben yine videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Bu video bayağı uzun olacak herhalde. Şuraya dört blok yükseltin. Aradan böyle yapın. Benim yaptığım gibi yapın yani. Şuraya bir tane şey koyalım. Hatta koymayalım ya. Direkt gidelim. Tam bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle bir boşluk olacak yani. Öbür tarafları dolduracağız ama önce şu levhayı alacaksınız. Yani beyaz boyalı camı. Şu şekilde yerleştireceksiniz. Önce üst katı yapıyorum ben. Üst kat tamam. Alt tarafı da aynı şekilde dolduracaksınız. Hemencecik güzel olmaya başladı ya. Şuraları da yapalım. Burası böyle oldu. Bir de dolduralım. Yok ya, yanlış bir oldu. Bir de fabrika da yapmamı isterseniz yorumlara doksan dokuz yazın arkadaşlar.
Fabrika yani yapmamı istiyorsanız doksan dokuz yazın yani kısacası. Bir tane de fabrika yapmayı öğreteceğim. Tabi birkaç tane de mod yardım edecek. Boru modu falan indirmemiz lazım. Bir tane de huni lazım. Huni sayesinde elmasları, altınları, zümrütleri falan aşağı indirebilirsiniz. Hadi dolmadım bu. Tamam. Arkadaşlar bunun üstünü de kapatacağız. O kadar hızlı koymak istiyorum ki blokları bloklar yer değiştiriyor. Bir saniye şöyle. Arkadaşlar isteyenler böyle şey üstüne çatı yapabilir. İsteyenler yapmayabilir. Yani birinci evimiz böyle. Hazırsanız o zaman ikinci eve geçelim. Evet arkadaşlar, hazırsanız ikinci eve geçelim. İkinci ev için malzemelerimiz. Tekrardan bir tane yün bloğu. Siz istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Hangisini seçsem? Yine aynı açık gri. Açık griye bağlanmışım. Sonra bir tane beyaz beton seçeceksiniz. Sütun kuars bloğu. Demir kapı. Bir tane bu merdivenlerden. Ardından cam olarak aynen bu camdan seçeceğim tekrardan. Daha neyimiz var? Bu arada ben evleri bir tane de süslemek istiyorum ya. Yani yaprak alacağım, bir tane de yaprak biliyorum. Yün. Sonra gideceksiniz bir saniye şuradan. Tekrardan şu düğmeyi alacaksınız. Bakın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ay yine küçüldü bu. Büyütelim. Şimdi daha şu an tane malzeme aynen. Bir tane de şuraya gidelim. Bir tane de bulanmış taş alacaksınız arkadaşlar. Yaprağı unutmayalım. Şu anda bir şey yok yani. Şu evi de süsleyeyim ben. Hatta aynı. Biraz daha geriden yapayım ben. Bu eve bir tane havuz yapmak istiyorum ya. Aynen güzel olur. Bu eve bir tane havuz yapacağım. Hatta sonra süsleyeyim ya. Şu an süslemeye zaman olmaz. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Koyduk buralara şu bulanmış taşlardan. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Beyaz betonumuzu elimize aldık. Şimdi şu bloğun mesafesini ölçelim. Tamam. Şöyle bir bloğumuzu koyalım. İstediğiniz kadar yükseltin arkadaşlar. Hatta bir blok daha yükselteyim çünkü şey döşeyeceğim için. Ardından ne yapalım? Aynen bak şunu karıştırdım yine. Arkadaşlar şu bulanmış taşlardan döşeyeceksiniz ama bir blok fark olacak. Tabii. Üstünü beyaz betona kaplayacağımız için. Hatta direkt kaplayalım. Yanlış koydum arkadaşlar, bir saniye. Tamamdır. Buraya da beyaz beton koyacağız. Bir blok daha yükseltelim. Burayı yine alışmışım. Hatta yerlerini değiştirelim. Aynen bulanmış taş bu taraftayken daha güzel. Bunu da belli bir yere kadar yapalım. Bir blok daha yükselttim mi?
Biraz değişik oldu ama neyse. Dışarıdan daha güzel gözükeceği için böyle kalsın. Şu an devam ediyoruz yani. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Ben bu arada ev yaptım. Hem yerini de döşedim. Yani şey halıyla. Şimdi çatıyı yapıyorum yani. Çatı demişken yani bir kat daha yapacağım. Öncelikle şöyle. Burayı ben gözlem yeri yapacağım. Biraz beton koyalım. Hatta bulanmış taş koyalım aynen. Bulanmış taş. Bir kat daha. Şimdi iki kat bunlardan örelim. Siz de benim yaptığım şekilde yani yapabilirsiniz. Şurada biraz blok koyalım. Küçük tatlı bir ev oldu ya. Tekrardan bulanmış taşla kapatacağız. Ama yalnız şöyle şöyle yapacağım ben. Buraya da bir tane merdiven.
Şurayı bir kapatamadım ya. Arkadaşlar siz kusura bakmayın yani videoyu da bayağı uzattım ben. Özür dilerim, onun için de küçük bir video çekecektim. Hep batırdım ya videoyu. Neyse artık. Mecbur yaptık yapacağımızı. Burası da gözlem yeri olsun. Şuraları da kapatalım. Ben öbür ev gibi bunu da böyle yapacağım ya. Şuraya beyaz beton koyalım. Buraya full camla dolduracağım. Çünkü full cam olmasını istiyorum. Buraları da yapalım full cam. Komple cam oldu. Camdan ev yaptık ya. Arkadaşlar ikinci ev çok kötü oldu. Size yapmanızı pek tavsiye etmem. Kötü oldu. Videoyu da batırdım. Neyse artık. Şuradan yapacağız. Biraz küçük bir ev oldu arkadaşlar. Siz istiyorsanız büyütün. Aynen, bence de büyütün. Yağmur yağdı. Bunu da kapatabilsem.
Hızlıca videoyu bitireyim. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Biraz saçma oldu ikinci ev ama birinci ev de güzel oldu. Yani beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabi ikinci eve de güzel mi olmuş kötü mü yorumlara yazın. Bence hepiniz kötü yazarsınız. Bence de kötü oldu zaten. Aynen. Bakmayacağım. Arka taraftan bakalım bir de. Aa, aynen bak. Arka taraftan da öbür eve benzemiş. Öyle yapmıştım ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın diyorum. Ve bye bye arkadaşlar.